Arkadaşlar selamlar. Yeni bir eğitim e, serisiyle devam ediyoruz. Golang temel eğitimlerimizi bitirdik biliyorsunuz. Bunun üzerine Gin Framework ile devam ediyor olacağız. E, müsaitlik durumuma göre belli aralıklarla bu video serisine eklemeler yapmaya çalışacağım. Yine daha önceden yayınlamış olduğumuz ilk slaytın olmuş olduğu linkin e, bir slash'la beraber Gin Framework sunumu olarak bu sunuma ulaşabilirsiniz. Videonun altına da linkini ekliyor olacağım sunumla ilgili bakmak isterseniz. Şimdi öncelikle Gin Framework'ünden biraz bahsetmek istiyorum ve burada bir modern web geliştirmeye Gin Framework'ünün nasıl bir katkısı, yararı dokunuyor. Biraz ondan bahsedelim bu sunumumuz sırasında. Şimdi Gin'in temel amacı ve faydaları. Biliyorsunuz Go'nun zaten en etkili olduğu nokta hızlı olması ve etkili bir şekilde sonuç alıyor olmamız. Ama burada Gin bizi, yani developerları biraz daha fazla hızlandırıyor. Buradaki hızlı ve etkili dediğimiz kısım aslında birazcık developer'ın işini daha fazla kolaylaştırıyor olması. Örneğin e, burada nokta işte net H T T P dediğimiz bir paket kullanılıyor. Ve yönlendirmelerimiz, middleware'lerimiz, JSON işlemleri bunlar biraz daha hazır olarak geliyor. Hatırlarsanız bir server oluşturduğumuzda geri dönüş yaparken JSON'lı bir e, geri dönüş sağlamaya çalışıyorduk. Burada ise Gin Framework'ü bizim için bu altyapıları kendisi daha güzel bir şekilde, daha güzel demeyelim, daha kolay kullanacağımız bir şekilde hazırlamış oluyor. Daha az kod, daha fazla iş. Yani buradan şunu da anlayabilirsiniz. En basit bir router kuracağımız zaman veya router demeyelim çünkü burada router desteği illa olacak anlamına gelmiyor ama bizim kurduğumuz birçok yapı vardı. Ee, özellikle istek atıldığı zamanlarda kullandığımız server yapılarında. Bunlar için birçok satır kod yazmak gerekiyor. Gin Framework ile beraber bu kod satırlarını daha aza indirgeyerek e, ve bu aza indirgemenin devamında belli bir standart yapısı bulunuyor. Bu standartı da kullandığımız için kontrolü kaybetmeden üretken olarak e, geliştirme yapmaya devam ediyoruz demek burada daha doğru olacaktır. Gin'in çıkış amacı ile ilgili kısa bir yorum yapalım. Ya burada ergonomi, verimlilik ve profesyonel geliştirici deneyimi olarak ben başlıklandırmak istedim. Buradaki e, ergonomiden kastım yine geliştirici üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Çünkü geliştiriciye buradaki frameworklerin katkısı var. Geliştirici dostu bir tasarım var. Yani bu geliştirici dostu dediğimiz bir, dediğim gibi net H T T P e, paketinin üzerine kurulu bir framework ve e, her birisinin üzerine katman ekleyerek, örneğin routing, middleware gibi sık kullandığımız e, katmanları ekleyerek geliştiricinin e, esnekliğini korumuş oluyor ve bunları geliştiricinin daha fazla uğraşarak eklemesini, güncel ya da ne bileyim yerlerini belirlemesini e, daha rahat sağlamış oluyor. Tabii ki klasör yapısını bizler kendimiz sağlıyoruz ki bunlara yer vereceğiz dersler içerisinde.
Daha az yapılandırma, daha fazla üretim dedik. Yine bunlar, e, yapılandırmalar kurulum aşamalarında karmaşıklıklar genelde oluyor. Ve bu framework sayesinde belli bir çatı altında toplanarak, e, bu karmaşıklık daha minimize oluyor ve sürecin genelini hızlandırıyor diyebiliriz. Ve açıkçası sürdürülebilirliği sağlıyor. Çünkü bir developer'ın yoğurt yiyişiyle diğerinin elbette farkları var. Tabii ki Go'nun içerisinde bunu çokça karşılaşıyor olacaksınız. Fakat bu Gin Framework'ü gibi bazı framework'leri kullandığımızda bunları da minimize etmiş oluyoruz. Ki genelde burada başka yazılım dillerinden geçen arkadaşlarımızın zorlanmış olduğu bir durum var. Ee, Gin nedir, ne değildir diye o yüzden bir yorumlayalım. Yani Gin bir kere sihirli bir çerçeve değil. Sihirli bir çerçeve değil demek, mesela bir O R M veya tam yığın yani full stack çözüm değil. Şimdi mesela örneğin biz daha önce Laravel dersleri yaptık. Eloquent diye bir O R M kullanıyorduk ya da işte full stack olarak frontend, backend beraber M V C katmanı altında işletebiliyorduk. Ama Gin bunu sağlamış olmuyor arkadaşlar. Gin'in amacı dediğimiz gibi net H T T P paketinin yerine geçen değil, bunun üzerine kurulu ergonomik bir katman hız ve performans için tasarlanmış durumda. Kod tekrarını azaltıyor, geliştiricinin kontrolünü sağlıyor. Bunlardan bahsettik ama burada önemli olan noktamız sihirli bir çerçeve değiliz, yani framework değiliz. Bu sihir neydi? O R M'miz veya full stack gibi bize bu odaklı bir çözüm getirmiyor. Bize getirmiş olduğu çözüm, e, net H T T P paketi üzerinden hız ve performansı ve kodu azaltmaya yönelik bir girişimi var. Şimdi biliyorsunuzdur, bilmeyenlerimiz için de tekrar olmuş olur. Gin'in en büyük rakibi paket, e, framework olarak Fiber paketi var. E, en güncel, en çok kullanılan paketlerden birisi. Bunları bir karşılaştırmak istedim aralarındaki durumlarla ilgili. Şimdi Gin de net H T T P paketinin üzerine kurulu dedik. Fiber de Fast H T T P paketinin üzerine kurulu. Yani Fiber adından anlaşılacağı üzere amaç daha hızlı bir sonuç almayı amaçlarken Gin daha dengeli ilerlemek istiyor hız konusunda. Fakat burada daha uzun vadeli kurumsal projeler için bu sebeple de Gin daha uygun oluyor. Ama bizim maksimum performans, minimal yapı hedeflerimiz olduğu takdirde tabii ki Fiber'i kullanabiliriz. Yine Gin de yine hani bu uzun zamana daha, yani uzun vadeli duruma daha uygun olmasının sebebi de profesyonel ve ergonomik bir yapı kuruyor dedik. Ve bu tabii ki de uzun vadeye yayılmış oluyor. Fiber'de ise, e, net yani standart paket, standart net H T T P'den ayrılarak Fast H T T P olduğu için onun da kendine özgü bir yapısı oluyor. Yani Gin'in kullanmış olduğu net, net H T T P Go'nun kendi içerisinde hazır olan bir paket. Ama Fast H T T P ile beraber kullandığında onun bazı kendi standartları var. Bu sefer Fiber kullanırken o standartlara uygun geliştirmek gerekiyor. Yani bu çok mu zor, çok mu karışık? Tabii ki hayır. O kadar da abartılacak bir karışıklık durumu söz konusu değil. Fakat sadece onun kendine özel bir durum olduğunu hani kısaca bir bahsetmek istedim. Kısaca böyle bir sunumumuzu yapmış olalım. Girişimiz olmuş olsun. Önümüzdeki derslerde de devam ediyor olalım.